Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte oyunumuz herkese ücretsiz bir tane ödül veriyor. Bugün bunu nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Ayrıyetten de Subway Surfers etkinliğimiz başladı bildiğiniz üzere. Şu anda kırk sekiz tane ray almış durumdayım ben ve e, üç yüz kırk tane ray almamız gerekiyor arkadaşlar. Yaklaşık bir iki yüz doksan iki tane daha ray toplamamız gerekiyor. Hem nasıl daha hızlı ray toplayabilirsiniz, hangi etkinlikten da, e, daha fazla ray veriyor bunları göstereceğim. Hem de birkaç tane teyp kutusu açıp e, o bahsettiğim ücretsiz ödülü alacağız sizlerle birlikte bu videoda. Şu anda da ekranda gördüğünüz üzere hangi etkinlikten ne kadar ray toplayabilirsiniz arkadaşlar, bunu görüyorsunuz. Her gün oyuna giriş yapıp üç maç yaparsanız toplam yüz seksen dokuz ray, e, klan etkinliğiyle beraber arkadaşlar oyunumuzda bildiğiniz üzere ikinci hafta başlayacak olan klan etkinliğiyle beraber toplam yüz altmış ray, görevlerle beraber yüz elli tane ray arkadaşlar. Buraya her gün e, özel görevler geliyor. yüz elli tane ray toplayabiliyorsunuz. Biletler verilecek yüz tane ray oradan e, Supercell kreatörlerin verdiği arkadaşlar ödüllerle verilen, linklerle beraber verilen raylardan yirmi tane, Supercell Store'dan beş tane, toplamda altı yüz yirmi dört tane rayın sahibi olabiliyorsunuz arkadaşlar bu etkinlik boyunca. Toplamda üç yüz kırk tane açmanız gerekiyordu. altı yüz kırk tane e, ödülün sahibi olduğunuz zaman da ortalama hemen hemen e, buradaki elmasa kadar alabiliyoruz arkadaşlar. üç elmasa kadar, altı yüz otuz beşinci ödüle kadar hepsini toplayabileceğiz bu etkinlik sayesinde. Gerçekten çok güzel ödüller olacağını düşünüyorum ben. Özellikle bayağı fazla teyp kutusu açacağız. Buradaki kostümlerimizden de özelliklerimizden de bayağı dolu dolu çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şu şekilde Star D'mizi açtık. Çöp çıktı, hiçbir şey gelmedi. Teyp kutumuzu açalım bakalım ne geliyor. beş yazdı, güzel. İçerisinden süper ayakkabı özelliğini çıkarmış olduk. Tüm engellerin üzerinden atlarsın diyor birinci seviye. Ve bu arada D J Poco geldi, inanamıyoruz. Çizici Poco gelmiş. Renk varyasyonu geldi. Hiper şarj kostümü çıktı. Bir şey daha geliyor bu arada. Ne geliyor hemen peşinden? Çizici Poco'nun peşinden. Grafiti Alli kostümü geldi. Çok güzel. İki tane kostüm birden çıkardık. Tek bir videoda arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir kutu açılımı oldu. Evet, şöyle bir Poco'muzu seçelim. Evet, çizici Poco'yu gördüğünüz üzere gerçekten mükemmel bir kostüm bence. Ana kostüm çıksa arkadaşlar D J Poco daha güzel olabilirdi ama biz buna da e, kabul ederiz tabii ki hiper şarj kostümü hiper şarj kostümüdür. Uzun süredir bir hiper şarj kostümü sahibi olamıyordum. Ve beşinci hiper şarj kostümünü de böylelikle çıkarmış oldum. Mortis'in hiçbir ko-, hiper şarj kostümü yok. Aynı şekilde Edgar'ın da hiçbir hiper şarj kostümü yok. Aylar yıllar sonra Rico ve Buzz hiper şarj kostümlerinden sonra çizici Poco kostümünü de çıkarmış oldum böylelikle. Bir de Grafiti Alli kostümü çıktı arkadaşlar. Bu Şarkı Ustası Henki'de daha önceki yayınlarımızdan bir tanesini çıkarmıştım ben. Toplam üç tane kostümümüz çıktı. D J Poco olsaydı buradaki koleksiyonu tamamlamak için daha güzel olabilirdi. Ama biz dediğim gibi hiper şarj kostümü olursa olsun, ne olursa çok da önemli değil diyoruz. Ee, hem Poco'yu, çizici Poco'yu hem de Grafiti Alli kostümünü bir deneyelim arkadaşlar sizlerle birlikte o zaman. Evet, şöyle deneme mağarasına girdim. Öncelikle arkadaşlar çizici Poco ile beraber oyun içinde nasıl göründüğüne hep beraber bakalım.
Bence gayet güzel görünümü var. E, hiper şarj kostümleri özellikle çok çok güzel oluyor. Atış efekti zaten daha önce de bu Poco kostümlerinden bir tanesini denemiştik bir videoda. Gerçekten mükemmel bir atış efekti var. Hiper şarj kostümü değil de daha üstü kostüm seviyesi olsa bile onu bile hak edebilecek bir kostüm arkadaşlar. Ultisi e, pek yakışmamış demiştim. Önceki videolarımı izleyenler bilir. Normal atış efekti mavi ama ultisi yeşil. O da mavi veya e, bu karaktere benzeyen bir renk olsa daha güzel olabilirdi. Hiper şarja bastığımız zaman da bu arada karakterimiz büyüyor. Hiper şarj görünümünü alıyor. Oyun içinde de bayağı bir Frank e, tonunu andırıyor. Çok güzel kostüm. Ben çok beğenerek oynayacağım arkadaşlar. Poco'da uzun süredir kostümüm yoktu. Çıkaramıyordum. Ben de almıyordum bilerekten. Belki ileride kendisi çıkar diye. Ultra kupa kutusundan vesaire. E, şansımız olarak çizici Poco kostümünü çıkardık. Hiper şarj kostüm çıktı. Biz Ender destansı bir kostüm bekliyorduk. Direkt hiper şarj en üst seviyede bir kostüm çıkarmayı başardık arkadaşlar. Böylelikle yok etme animasyonu da var bu arada gerçekten. Şöyle bir kez daha göstereyim. Çok güzel de bir yok etme animasyonu olduğunu söyleyebilirim sizlere. Evet, Ali'ye de bir kostüm çıkardık bildiğiniz üzere. Grafiti Ali kostümünü çıkardık. Ali'ye de hiç kostümümüz yoktu. Böylelikle ilk kostümümüzü de bu Subway Surfers etkinliğiyle beraber çıkarmış bulunmaktayız arkadaşlar. Görünümüne baktığınız zaman çok güzel e, bir görünümü var. Aynı şekilde zaten totalde iki tane kostüm var. Saf gümüş ve altın gümüş kostümlerini saymazsak ki e, onlar da bende yok maalesef. Sadece alabileceğim iki tane kostüm vardı. Onun da bir tanesini çıkarmış olduk. Grafiti Ali kostümünü. Evet, deneme mağaramıza bir girdik. Ali'miz de bu arada altın bir kozmetiği varmış. Oyun içerisinde nasıl göründüğünü şöyle göstereyim. Ultisine bastığım zaman da görünmez oluyor ama hafif bir tonlamayla beraber gözüküyor arkadaşlar. Ee, Ali'miz. Yok etme animasyonu yok. Dümdüz bir kostüm. Muhtemelen süper ender bir kostüm. Enderliğine bakmadık. Ona da bakalım e, karakterimizi denedikten sonra muhtemelen dediğim gibi süper ender kostümlerden bir tanesi. Şöyle çok güzel karakter Ali. İlk geldiği zaman özellikle aşırı güçlüydü. Yok etmeniz imkansızdı bile diyebileceğimiz e, cinsten bir karakterdi. Ama şu anda o kadar da güçlükte değil maalesef. Aynı şekilde tekrardan ultimizi bir daha basalım ve Ali'nin bu kostümünü de böylelikle arkadaşlar denemiş olduk. Grafiti Ali kostümünü Enderli de arkadaşlar normal düz direkt Ender kostümler sıralamasına girmiş bir kostümmüş bu arada. Ben Süper Ender diyordum, o da değilmiş. Normal Ender kategorisinde bulabileceğimiz kostümlerden bir tanesiymiş. Toplam yüz bir tane Ender kostümü var oyunda. Benim bir ara max'ı bu kostümlerim ve her geçen güncellemeyle beraber buradaki kostüm sayıları artıyor. Süper Ender kostümlerimiz de yakın, o kadar fazla bir kostümüm eksiğimiz yok. Destansılarda bir tık fazla var. Gizemlilerde bir tık fazla var. Efsanevilerde de aynı şekilde eksiğimiz bulunmakta arkadaşlar. O kadar fazla kostüme e, elmas harcayan biri değilim. E, oyun içinde zaten şöyle dükkan kısmına girdiğimde veya normal ana ekranda da gördüğünüz üzere elmaslarımı görebiliyorsunuz. Çok fazla elmas harcayan veya kostüme mücevher yatıran biri değilim. doksan üç bin mücevherim var. yüz bine yakın bir mücevher yaptığım zaman bu mücevheri harcamayı planlıyorum ama e, bununla da ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Hangi kostümleri alayım diye sizlere soracağım arkadaşlar topluluk kanalımızda. Ona göre de sizlerin de istediği kostümleri e, almayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir tane daha teyp kutusu açmak istedim arkadaşlar. Tümünü al diyorum ve teyp kutumuzu şu şekilde açalım. altı yazda bir kostüm geliyor sanırım. Hep beşte bir kostüm çıkardım. Bazen iki tane çıkardık. Evet, bir tane kostüm geliyor. Ne geliyor bir bakalım. Hep birlikte. Ve Pam'in kostümü geldi, olmadı. Borsacı Pam kostümü çıktı. Biz Subway Surfers kostümü bekliyorduk. Bize borsacı Pam kostümü verdi arkadaşlar. Oyunumuz. Bir de arkadaşlar çekişli zıplama çubuğundan vermiş. Bu hesapta hiç kostümümüz yok gördüğünüz üzere. Ana hesabımda da arkadaşlar e, brawlpass kostümünü alacağız. Graffiti Leon e, klan etkinliği sezonunu alacağız. Ve J. Cole'de arkadaşlar buradaki raylardan biriktirerek alacağız. Toplamda üç tane kostüm almayı düşünüyorum. Yapabilirsek bütün hesaplarımızda bu üç kostümü de almaya çalışacağım arkadaşlar. Şu şekilde her ay olduğu gibi, her videoda olduğu gibi neredeyse arkadaşlar store nokta supercell nokta com sitesine giriyoruz. Bu sitenin linkini açıklamada ve sabitlenen yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Girdiğiniz zaman hemen bu kısımda ücretsiz elmas işaretini görüyorsunuz arkadaşlar. Birazcık aşağıya doğru indiğiniz zaman elmaslar kısmına geldiğiniz zaman burada elmaslarınızı da satın alabilirsiniz bu siteden. Ekstra hem puan kasabiliyorsunuz hem de mağaza bonus olaraktan fazlasıyla elmas alıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten fiyatları da çok uygun buradaki sitede arkadaşlar. Şöyle on elmasımızı görüyorsunuz. yirmi dört gün on dört saatlik bir süremiz var. Ücretsiz diyor. Hemen tıklıyoruz buna. Hediyeyi aldın diyor arkadaşlar. Ekstra da bize bir teklif sunuyor. Şu şekilde oyun hesabımıza tekrardan döndüğümüz zaman öğeler teslim edildi. Ücretsiz elmas tamam diyor. Ekranımıza geliyor arkadaşlar. dört yüz altı elmasımız var. Tamam diyoruz. Ve şu şekilde dört yüz on altı elmasımız oluyor. Her ay geldiği zaman ben bunları sizlere söylüyorum arkadaşlar. Bu türdeki ücretsiz ödüllerin de devamı için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bu store nokta supercell nokta com sitesinin linkini açıklamada ve yorumlarda sabitlenen kısımda bulabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu türdeki videoların devamı için abone olup like atmayı ve bir de hype puanı kullanırsanız çok çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.